Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, siz altın biriktirebiliyor musunuz? Altın yatırımınız var mı? Eşinizin verdiği pazar paralarından birkaç kuruş ayırıp altın alabiliyor musunuz? Ya da maaşınızdan artan parayla eskisi gibi altın alabiliyor musunuz? İnanın bu sorunun cevabını çok merak ediyoruz. Sizce altın fiyatları ne olacak? Siz de çok sıkılmadınız mı bu altın fiyatlarından? Yorumlara yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Bu ara çok dalgalı giden altın piyasasında önümüzdeki günlerde altının ne olacağını tahmin etmek zorlaştı. Çoğu haber sitelerinde ve YouTube kanallarındaki profesyonel yorumcular bile neredeyse tahmin edememektedir. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1062 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1062 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1732 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1756 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3453 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3514 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6927 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7004 TL'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını 7178 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7287 TL'den satışa sunuluyor. Ata altın 7119 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7188 TL'den satışa sunuluyor. 14 ayar bilezik 702 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 790 TL'den 22 ayar bilezik ise 1033 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ons ise 1771 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.